E, genelde bu hatayı alıyorsunuz. Şu an ekrana çıkan hatayı. Onay gönderildi diyor ama telefon numaranıza hiçbir şekilde onay kodu gelmiyor. Genelde bu sorunu yaşıyor herkes arkadaşlar. Sizde de eminim bu sorun var.
Size birkaç taktik vereceğim bu konu hakkında, neler yapmanız gerekiyor. Bunlardan bahsedeceğim.
Şimdi diyelim ki onay kodu almayan arkadaşlar için anlatalım bunu. Onay kodu gelmiyorsa telefonunuza, yani onay kodu gönderildi yazıyor ama onay kodu gelmiyorsa yapmanız gereken işlemler şunlar arkadaşlar. Arkadaşlar onay kodu gelmiyorsa telefonunuzun uygulamalar bölümüne giriyorsunuz. Uygulamalar bölümüne girin. Daha sonra buradan Instagram'ı bulun. Instagram'ı buluyorsunuz buradan arkadaşlar. Instagram'a geliyorsunuz. Arkadaşlar buradan ön belleği temizle diyeceksiniz. Ön belleği temizleyin. Daha sonra ön belleği temizledikten sonra arkadaşlar arkadaşlar daha sonra e, Gmail adresinize girin. Instagram'a kayıtlı olan Gmail adresinize girin. Alıcıya destek et instagram nokta com yazın arkadaşlar. Konu help me yazın. Sonra daha sonra buraya gelin ve ben açıklama kısmına muhtemelen bırakırım bu yazıyı. Buraya geliyorsunuz, bu yazıyı yapıştırıyorsunuz. En alta Instagram bilgilerinizi yazın. Bakın Gmail yazın buraya, nokta nokta Gmail adresiniz. İsim, soy isim yazın şuraya. İsim soy isminizi yazın arkadaşlar. Telefon numaranızı yazın. Kullanıcı adınızı yazın. Ve bunu bu şekilde gönderin arkadaşlar. Bu Instagram algoritmalarını harekete geçiriyor, devreye geçiriyor. Bu taktiği de yapın. Bu yazıyı gönderin. Buradan bir tane ücretsiz V P N indirin telefonunuza. Mesela V P N üç yüz altmış beş ücretsizdir. Bilginiz olsun. Bu V P N'i açıyorsunuz arkadaşlar. V P N'i açıp tekrardan Instagram'a giriş yapmaya çalışıyorsunuz.